Valla işte hikayesi Oğuzhan Bey'e ait.
Nasıl?
Merhaba. Aksay Bey'in yazdığı. <laughs> Ali Hoca'nın çektiği çok tatlı, çok keyifli bir iş çıkardık. Ben Güneş Hemşire karakterini canlandırıyorum. Ali'nin hayatına
Güneş.
Giren ve değiştiren.
güneş gibi doğduğumu düşünüyorum. Güzel, eğlenceli bir karakter.
Peki diyelim.
Tatmin oldum.
<laughs> Yönetmenimiz de senaristimizi alalım efendim.
Gel gel abi.
Vallahi heyecanlıyım ben. Bu filme çok emek vereceğini biliyorum. Hem Oğuzhan hem İbrahim çok çalıştılar üstüne.
Buyursunlar.
Oğuzhan'ın da hikayesi Oğuzhan'a ait. O yüzden onun kalemini de çok beğendiğim için ayrıca merak ediyorum. Azıcık konusuna hakimim. Bakalım, heyecanla bekliyorum, izleyeceğiz.
Valla ben de heyecanlıyım. Oğuzhan'ın bu proje için ne kadar heyecanlandığını biliyorum. Ben yine aynı şeyleri tekrarlıyormuş gibi olacağım ama İlayda'da da heyecanlanmıştım geçen tiyatroda. Şimdi burada da heyecanlı. Yani böyle dostlarımız, yakınlarımız böyle bir şeyler için heyecanlanınca biz de heyecanlanıyoruz onlarla otomatikman. Bakalım inşallah şeyleri de yansır.
Evet.
İyi olur inşallah. Bütün ekip için.
Biraz oyundan bahsedelim. Heyecanlanıyorum derken İlayda Hanım'a soralım. Siz oynarken Oğulcan Beylerin seyirciler arasında olması sizi heyecanlandırdı mı?
Hayır. Ya şöyle sahneden böyle karşı taraf seyirci tarafı gerçekten ışık süzmesi görüyorum yani. Hani böyle çok şey net bir şekilde seyirciyi göremiyorum. Onu göremedim. Sadece final.
Şu kameraya doğru. Kameraya doğru efendim.
Kameraya doğru konuşursak.
Kameraya doğru mu konuşayım?
<laughs> Evet.
Kamera.
Ya şöyle, zaten biz beraber gelmemiştik aslında.
Şahane,
Bir arkadaş grubuyla gelmiştik.
Evet.
O arkadaş grubunun içindeydi Ceren. Ben de o yüzden bizi ayrı ayrı alın dedim aslında. Öyle bir yanlış anlaşılma olmasın diye. Öyle bir durum yok.
Yani bir dostluğunuz var diyelim.
Tabii bir arkadaş grubu.
Bir ilişki yok Ceren Hanım'la aranızda.
İlişki yok.
Peki efendim, filmin ana teması da biliyorsunuz hasta bir gencin hayatına giren bir kadın hikayesi var. Bu genç de bayağı bir umutlanıyor.
Benimle mi bağdaştın?
Sizin de hayatınızda böyle biri var mı yok mu? Hani böyle umut bağladığınız biri falan aşk.
Yok. Yok, şu an yok. Olunca ben zaten söyleyeceğim size.
Şu an yalnız.
Yani hani elinden tutup karşınıza çıkacağım.
Peki. Hı hı.
Sosyal medyada paylaşırım.
Sizden önce biz çekeriz ama.
Tabii. Yani evet, siz görürsünüz.
Paylaşmadan önce kesin çekeriz.
Müzik haricinde neler yapıyorsunuz efendim?
<laughs>
Vaktinizi nasıl geçiriyorsunuz? Kendinize zaman ayırabiliyor musunuz?
Çok keyifli bir film izleyeceğiz. Eminim. Bunu izlemeyi de çok özledim.
Peki onun dışında siz neler yapıyorsunuz? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Benim projem yeni bitti biliyorsunuz. Şimdi böyle birazcık dinleniyorum diye.
Evet. Peki yeni projeler var mı? Okuma aşamasında olduğunuz bir proje falan geldi mi?
Ya birkaç yerle görüştüm ama bir şeyin içerisine hemen girme gibi bir telaşım yok aslında.
Hı. Evet.
O yüzden böyle biraz heyecanlanayım, biraz okurken kendimi kaybedeyim istiyorum. Bakalım inşallah güzel bir şey denk gelir.
Peki iyi seyirler diyelim. Teşekkür edelim.
Çok teşekkür ederim.
Çok
Yalnız gördüm seni bugün.
Evet, Emre'nin seti var. Yoğun o biraz bu ara.
Hatta bugün yeni bölüm var.
Evet, bugün yeni bölümü var. Eve gidince hemen izleyeceğim.
Nasıl buldun birinci bölümü?
Çok renkli, çok güzel. Bütün karakterlerin altı çok kuvvetli, çok dolu. Böyle ensemble kadrolar beni hep çok etkiler. Bence seyircinin de ilgisini çok çekiyor. O yüzden yani Emre'yi izlemek de çok güzel, çok keyifli, çok özlemişim. Bence ekranlara uzun süre ara vermemesi gereken biri. Ben çok sevdim, çok güzel bir dizi bence.
Tekrar beraber oynamak ister misin?
Tabii ki. Sahne paylaşmayı hep çok isterim.
İnşallah. Biz de haberini yaparız. Görüşürüz.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. İyi akşamlar.
Tabii arkadaşlarımızı desteklemeye geldik. Çok merak ediyorum filmi. Oğuzhan da benim için çok önemli, Hazal da çok önemli. O yüzden bebişimizi evde bıraktık bugün anneye. Geldik film izlemeye.
Evet, bu arada bebişiniz kaç yaşına girdi?
Yaş.
Oldu mu?
Oldu.
Çeşme'de görürken ilk 4 ay mı?
İlk sen çektin, evet.
Evet.
5 aylık şu an. 5, yani 5 ay, 5,5 aylık falan.
Maşallah diyelim efendim. Neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Uzun zamandır da sizi göremiyoruz. Görmüşken de soralım.
Valla biliyorsunuz ben zaten İzmir'de yaşıyorum.
Evet.
O yüzden şimdi bebekle birlikte iyice uzaklaştım. Hani oradayım. İyice o büyüyene kadar, iyice o rahat edene kadar. Ama böyle yakın dostlarımızın önemli geceleri olunca geliyoruz tabii. Onun için geldik.
Oyunculuğa ara mı verdin?
Şu an haliyle 5 ay önce doğum yapmış biri olarak. <laughs>
Ya ister istemez tabii illaki ama yani tekrarından düşünüyor musunuz? Yani oyunculuğa devam edecek misiniz efendim?
Tabii tabii ki de düşünüyorum. Şimdiden senaryolar okumaya başladım. Planlarım 2026'nın böyle yazına doğru güzel projeler şimdiden var. Film mi dizi mi efendim? Film, bir tane bir film projem var şu an. Yabancı, yurt dışında gelecek gibi. Onun dışında dediğim gibi işte dijital projeler okuyorum.
Hemen beyefendiye soralım. Eşiniz ev olayına alışmışken, ev hanımlığı olayına alışmışken tamamen ev hanımıyken tekrardan sektöre geri dönmesini ister misiniz?
Kendi tercihi nasıl mutlu olduysa öyle. Ama çok seviyor. Oyunculuğu çok sevdiği için dönecektir diye düşünüyorum. Yani dönmek istemezse de yapacak hiçbir sorun yok.
Şu an
Ama birazcık mutsuz gibi duruyor.
Öyle mi duruyor?
ya hayır, çünkü şöyle, biz uzun zamandır bu kadar uzun vakit geçiremiyorduk aslında.
<laughs>
Benim sürekli işte hem şehir dışı projeleri hem İstanbul, İzmir git gel. Biz bu kadar
Hı hı, evet.
En başından beri çok beğeniyorum, çok seviyorum bu filmi. Şimdi izleyince bir daha da okuduğum şeyler böyle canlandı. Çok çok seviyorum, çok tatlı, böyle duygusu çok güzel bir film. İnşallah herkes beğenir.
Peki efendim sizin de diziniz çok başarılı, çok güzel gidiyor. Reytingler alt üst oluyor. Yani neler bekliyor yeni bölümde bizi? En son annenize kavuşmuştunuz galiba.
Evet, evet.
Hakimsin konuya.
Çok hakim, evet, şaşırdım.
Evet.
Bravo.
Evet, güzel bölümler bekliyor yine, evet.
Sıkı takipçisiyim diyelim.
İyi gidiyor, iyi gidiyor dizimiz. Daha da iyi gitsin inşallah. Evet, güzel bölümler bekliyor.
İlerleyen bölümde farklı sürprizler olacak mı? Yeni karakterler gelecek
Ben giriyorum diziye bir <laughs> birden.
Bir anda.
Oğuzhan Bey.
<laughs> Olacak, olacak. Evet.
Merakla bekliyoruz diyelim.
Çok da bir şey demeyeyim, evet.
Peki, çok güzel bir akşam.
Spoiler veremiyor Hazal Hanım. Çok teşekkür ederiz valla. Sizlerle güzelleşiyor.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Eksik olmayın.
Biz teşekkür ederiz. İyi akşamlar dileriz. İyi eğlenceler.
Teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Eyvallah. Hoşça kalın. Sağ olun.
Bir detay alabilirsek şöyle beraber arkadaşlar.
Buyursunlar.
Evet.